Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. yedi Şubat iki bin yirmi beş Cuma, Antalya at yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, kum pistte start aldığı tek yarışında grup için iyi bir derece gerçekleştiren dokuz numaralı Mombicu'nun tecrübeli binicisi ile kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Beşinci koşu, son yarışı beklenenin altında kalmış olsa da kum pistte kısa mesafelerde başarılı koşan dokuz numaralı Nazgar ilk şansı verdiğim safkan. Kısa mesafelerde pist ayrımı yapmadan etkili koşabilen ekürü destekli on bir numaralı Tangül Hanım ile uzun aradan sonra kum pistte bir yarış gören beş numaralı Line Hero diğer şanslı olabileceğini düşündüğüm isimler. Altıncı koşu, sentetik pistte aynı mesafede start aldığı son yarışında dördüncü olurken gerçekleştirdiği performansı iki numaralı Kinesis'i koşunun favorisi yapıyor. Uzun mesafede start aldığı son yarışını kazanmayı başaran üç numaralı Rodop Güzeli ile sentetik pistte start aldığı son yarışı başarılı bir numaralı Kantalup favoriye rakip olabilirler. Yedinci koşu, sentetik pistte start aldığı son yarışlarında hayli istikrarlı ve başarılı koşan formda iki numaralı Seyret Beni'nin bu kez kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Sekizinci koşu, kum pistte kısa mesafelerde start aldığı son yarışlarında sergilediği istikrarlı performansı ile iki numaralı Bakır'ın oğlu koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Antalya'da start aldığı son yarışları başarılı formda üç numaralı Gortan favorinin en ufak hatasında devreye girebilir. Dokuzuncu koşu, pek istikrarlı olmayan Arap atlarının sentetik pistte mücadele edecekleri koşuda üç numaralı Baba Zaman, bir numaralı Alev Kıran, on iki numaralı Mert Cantay, on numaralı Son Silah ve yedi numaralı Kral Batur benim kazanmaya daha yakın olduğunu düşündüğüm safkanlar. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak, dokuz. İkinci ayak, dokuz, on bir, beş. Üçüncü ayak, iki, üç, bir. Dördüncü ayak, iki. Beşinci ayak, iki, üç. Altıncı ayak, üç, bir, on iki, on yedi şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.